Burada?
Zamanlama açısından iki noktaya değinebiliriz. Bir tanesi 29 Ekim vesilesiyle, ikincisi de bir süredir var olan Türkiye'deki ekonomik daralmanın yavaş yavaş düzelmeye başlaması, bir rahatlama izleniminin ortaya çıkması ve AK Parti'den gittiği düşünülen oyların havada kalıp tekrar geriye dönme ihtimalinin belirmesi üzerine bir tablo ortaya çıktı.
Ne, şimdi için mi diyorsunuz?
Dolayısıyla Erdoğan'ın da, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da zamanlama açısından bu toplantıyı bugüne denk getirmesi önemli. Yani bu bir zamana denk getirmesi önemli. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sloganlarının da elinden alınması anlamında bir noktası var. Bir başka noktada yarın yerli otomobil TOGG'un açılışı var.
Evet.
Tarihsel anlamda kamuoyunda AK Parti hükümetine ve Erdoğan'a yönelik kızgınlıkların azalmaya başlaması ve oyların geriye dönme izlenimiyle birlikte bir zamanlama yapılmış. Yani TOGG'un açılışını ve bugünkü toplantıyı eğer siz 4 ay önce, 5 ay önce yapsaydınız aynı etkiyi oluşturmayacaktır. Yani Muhammed'in Vefa'nın söylediğim döner hesabına indirgemeyelim bunu derken bir vizyonun ortaya konduğunu ve bu vizyon projesinin de sadece iç kamuoyuna değil dünyaya da bir ilan edildiğini görmek lazım. Özellikle başka bir noktadan,
Peki niye AK Parti bunu yaptı? Cumhurbaşkanlığı yapsaydı, eğer dünyaya yönelik bir uluslararası bir çalışma olsaydı.
yani AK Parti'nin
Ama AK Parti'nin de çok fazla hani parti olarak ortada yoktu sanki.
Ama şöyle bir şey de ekonomi iyileştirme meselesine de katılmıyorum yani. Ekonomi iyileştirme bir dönem değil ki bu süreç yani. Oturmuyor zemine.
tabii ki yani katılmayabilirsiniz, ayrı bir konu ama zamanlama açısından TOGG'un yarın açılacak olması, bandan <clears throat> araçların inecek olması ve bugünkü vizyon projesiyle birlikte bakıldığında 4-5 yıl öncesi, 4-5 ay öncesine göre bir iyileşme izleniminin olduğunu ve AK Parti'ye dönüşün gidenler açısından bir belirgenlik gösterdiğinden bakmak lazım.
Ya şöyle mi diyorsunuz? Türkiye Yüzyılı bundan sonra Türkiye'nin çığır açacağı işler yapacağı bir yüzyıl. İşte Şakir Zümre videosu vardı bir gün öncesinde. Oraya atıf yapıldı. Ve TOGG hemen peşinden açılınca böyle oldu. Ama bu şöyle bir durum ortaya çıkartmıyor mu? TOGG'la ilgili zaten TOGG açılacaktı, biz çok iş başarıyoruz diye birkaç yıl boyunca bunun propagandası yapıldı. Şimdi tutup bir de hani yeniden bunun üzerine bir propaganda inşa edilmek ne kadar doğru olacak?
Bugünkü açıklamanın ve yarınki TOGG açılışının Muhammed Vefa'nın ya da Mahmut Bey'in söyleminden çok öte etki bırakacağını düşünüyorum.
Nasıl?
Başka bir şey mi bekliyorsunuz orada?
Hayır, yani insanlar nezdinde olumlu etki bırakacağını düşünüyorum söylediğimde.
Tabii yani hepimiz gideceğiz alacağız yani ne olacak sonuçta 1 milyon lira yani.
Yok, alamayabiliriz.
<laughs> Nedir ki yani, değil mi?
Alamayabiliriz.
Yani <laughs> şimdi pazardan domates alamayan çocuğuna peynir alamayan.